Hicri Yılbaşı. iki Ekim Pazar günü Hicri Yılbaşımız, yani bin dört yüz otuz sekiz yılına girmiş olacağız. Hicri Yılbaşı nedir? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Mekke'den Medine'ye hicret ettiği tarih ve aynı zamanda ilk İslam devletinin kurulduğu tarihtir diyebiliriz. Hicri Yılbaşı miladi on altı Temmuz altı yüz yirmi iki senesinde başlamıştır. Miladi takvime göre üç yüz altmış beş olan senelik gün sayısı Hicri senelerimizde üç yüz elli beş gündür. Bu gün sayısındaki özellik miladiye göre on gün geri gitmektedir. Bu on günlük zaman Ramazan ayının miladiye göre yaz, kış, ilkbahar, sonbahar her mevsime denk gelmesini sağlamaktadır. Bu günlerin bir özelliği de otuz altı yıl boyunca Ramazan oruçlarını tutan bir kimse her ayda oruç tuttuğu gibi yılın her bir gününde de oruç tutmuş oluyor. Yani otuz altı sene Ramazan orucunu tutan bir senenin her günü orucunu tutmuş oluyor. Ne mutlu otuz altı sene Ramazan orucunu tutanlara. Evet, bu yeni yılımızda Mevla Teala'dan tüm Müslüman alemine başarılar niyaz ediyoruz. Allahu Teala yeni yılımızı hayırlı ve mübarek etsin, hayırlara vesile getirsin. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'den Medine'ye müşriklerin baskı ve zulümleri karşısında güçlenmek ve İslam devletinin temellerini atmak amacıyla hicret etmiştir. Kainatın efendisi arkadaşlarıyla hicret ettiği zaman sayıları çok az idi. İlk mescidi Medine'de inşa ettiler ve ilk İslam devletimizi de Medine'de kurdular. Hazreti Ömer Efendimizin halifeliği zamanında hicret tarihi takvim olarak kullanılmaya başlandı. Bugünün Allah katında ve biz Müslümanlar nezdinde büyük önemi vardır. Hicri senenin başlangıcı Muharrem ayının önemi hakkında Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Muharrem ayında oruç tut. Çünkü o Allah'ın ayıdır. Onda öyle bir gün vardır ki Allah o günde bir kavmin tevbesini kabul etmiş ve o günde başka bir kavmi de affedebilir. Ayrıca İmam-ı Gazali Hazretleri, Muharrem ayı Hicri senenin başlangıcıdır. Böyle bir yılı oruç gibi hayırlı bir temele dayamak daha güzel olur. Bereketinin devamı da daha fazla ümit edilir demektedir. Allah katında hürmetli olan dört aydan biri de Muharrem ayıdır. Öyleyse Rabbimizin değer verdiği bu aya bizler de değer vermeliyiz. Bununla beraber miladi olan yılbaşına tüm Hristiyan alemi değer verip dünya gündemiyle kutladıkları gibi biz Müslümanlar olarak kendi hicri yılbaşımıza değer vermeliyiz. En azından birbirimizi arayarak veya mesaj yoluyla mutluluğumuzu, sevincimizi paylaşmalıyız. Çünkü bugün İslam'ın önünün açıldığı, Müslümanların zulümden kurtulduğu, kıyamet sabahına kadar devam edecek dinimizin dünyaya açılımıdır.
Yeni gireceğimiz bu yılımızda tüm İslam alemine hayırla vesile olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ederiz. Fatih Medreseleri Yazı İşleri Kurulu.